Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri, kıymetli hemşehrilerim, değerli basın mensupları, hepinizi şahsım adına saygıyla selamlıyorum. Çünkü şahsım adına söz almış bulunuyorum. Geçtiğimiz günlerde öncelikle ilimizde yapılan tarım fuarı sebebiyle tarım fuarında emeği geçen başta başkanımız olmak üzere belediyemizin bütün personeline, diğer kurumlara ve buraya katkı sağlayan bütün kurumlara teşekkür ediyorum. Önümüzdeki haftada bir kitap fuarı var. Yine bu fuardan dolayı da düzenlenmesine vesile olan ve burada emeği geçecek olanlara, şimdiye kadar geçenlere teşekkür ediyorum. Şimdi fuarlar şehrin üreticilerini ve tüketicilerini buluşturduğu gibi başka şehirlerden gelen üreticileri veya tüketicileri o alanda buluşturarak birbirlerine görgülerini, bilgilerini arttıran son derece önemli ve şehrin ekonomisine katkı sağlayan değerli hizmetlerdir. Geçtiğimiz dönemde bugüne kadar tarım fuarı olarak Gönen Tarım Fuarı var. Yine İsmail Cankul Başkanımızın Kepsut'ta düzenlediği tarım fuarları vardı ve bu fuarlar da oranın, ilçenin ve ilimizin Bandırma. <laughs> Ben fuar düzenleyen, mesela Burhaniye'de kitap fuarı, Edremit'te kitap fuarı, tek tek saymayayım. Fuar düzenleyen bütün ilçe belediyelerine ve büyükşehir belediyelerine teşekkür ediyorum. Çünkü bunlar ilçe ya da il belediyeleri sadece belediyenin verdiği klasik hizmetler yanında, yani yol, çöp gibi işlemler yanında şehrin ekonomisine katkı sağlayacak, şehrin vizyonunu, şehrin bilgisini, kültürünü arttıracak bu tip etkinlikleri de mutlaka yapmaları gerekir. Şimdi ancak diye sözüme başlıyorum teşekkür boyutundan sonra. Sayın Başkanımız Sayın Ahmet Akın'a ve kıymetli bürokratlarına da sizlere de bir önerimi, öneriyi, bir gerçeği de buradan dillendirmek istiyorum. Şimdi Balıkesir'de maalesef yapılan bütün bu fuarlar açık alanlarda ya da pazar yerlerinde düzenleniyor ve boyutu yine maalesef diyeyim Türkiye'nin, ülkemizin birçok ilinde olan fuar alanlarında, yani özel olarak oralarda yapılmış fuar alanlarında düzenleniyor. Şehrimizde bir fuar alanı yok. Şimdi aslında yok, fiilen yok. Geçtiğimiz dönemde 5000'lik planlar, 100 binlik planlar yapılırken Balıkesir ve 6 Eylül'de, özellikle Karesi ve 6 Eylül'de ben Sayın Başkanım'dan arkadaşlar sıkıntı <laughs> yaşamasın diye izin istiyorum. Balıkesir 6 Eylül'den bir imar planımız var. Onu bir göstersinler.
Göster.
Şimdi imar planında gördüğünüz üzere işaretli bir yer var. Burası neresi? Efendim 80, orada ortada bir 80 yazısı var, rakamı var. O 80'in sol tarafı devam etmekte olan Altıeylül Belediye binasının olduğu yer. Yine gördüğünüz gibi en üstte kırmızıyla işaretli alanın olduğu sağ tarafında sizlere göre orada da bir yazı var. Burası ne? Görüldüğü gibi bir havaalanı. Hani arada bir havaalanına uçak inmiyor, yolcu çalışmıyor, bu havaalanı neden yapıldı diye bir soru soruluyor. Bu soru aslında büyük planı, yani Balıkesir'le ilgili büyük vizyonun bilinmemesinden kaynaklanıyor. Ben sözlerimi çok uzatmayacağım. Bu ortadaki kırmızıyla işaretlediğimiz yeşil alan, alttaki yeşil alanlar rekreasyon alanları, yeşil alanlar. Ama ortadaki yeşil alan, kırmızı çerçeve içerisindeki yeşil alan imar planında fuar alanı. Şu anda 30 dönüme de yaptık diye övündüğümüz tarım fuarının kaç katı olduğunu siz hesaplayın. Ancak geçtiğimiz dönemde burada bazen kamulaştırmalar yapamadık çünkü burası kamulaştırma planında yok. Ancak bazı parselleri satın aldırarak burasını aslında bir fuar alanı oluşturabilmek üzere işlemlere başlamıştık. Şimdi evet bunun maliyeti ve evet bunun zamanı biraz zaman alabilir ancak belediye başkanlarının 5 yılda yapacağı planlar isterseniz istediğiniz kadar da yapsa da zaman zaman hukuki sorunlara, bunun parasının bulunması, projenin yapılması gibi alanlara, zamanlara yetmeyebilir. Ancak sizler geçtiğimiz dönemde satın alarak başladığımız bu işi bu dönemde de kamulaştırma, ki ben bir önerge hazırladım. Önergeyi biraz sonra takdim edeceğim. Değerli meclis üyelerimiz, bu fuar alanı 500 dönümlük fuar alanını kamulaştırma programına alır ve zaman içerisinde kaynak bulundukça bu kamulaştırma yapılırsa bu dönemde olmayabilir. Önümüzdeki dönemde Balıkesir'e yakışan, Balıkesir'in vizyonunu, üreticilerini, tüketicilerini son derece üst seviyeye taşıyacak ve Balıkesir'i uluslararası platformda da fuar alanı, Antalya, İzmir gibi hepimiz biliyoruz fuarlar düzenleniyor. İşte burada bir fuar alanımız var hazır imar planında ve burası havaalanının hemen yanında. Bunun önümüzdeki dönemde bir an önce başlamasını talep ediyorum. Önergemi de bununla ilgili veriyorum ve değerli başkanımız bunun parasal kaynağını mutlaka zaman zaman, yani çoğunu hepsini yapamayabilirsiniz ama bir programın dahilindeki bütçenin bir kısmını burada kamulaştırma faaliyetlerine hazırlar. En kısa zamanda da bu fuar alanını Balıkesir'de görürsek hepinizden teşekkür edeceğim. Sayın Ali Kemal Deveciler söz istiyor.
Ben muhtemelen diyecek ki geçen dönemde niye yapmadınız? Ben geçen dönemde satın aldığımızı ya da niye söylemedin diyecek. Ben geçen dönemde satın aldığımızı söyledim. Ayrıca diğer bir kupürümüz var. Onu da gösterirseniz. Bakın bu da Körfez'de yayınlanan Olay Gazetesi. Sol üstte de tarihi yazıyor. Benim beyanatım sayfada.
Fotoğraftaki kim?
Bu soldaki de genç, çünkü tarihini görürseniz 26 Ekim 2010 diyor.
Çok güzel fotoğraf.
Yani bunu yıllardır bu şehrin insanları, ben de bir tanesiyim, söylüyoruz.
Çok güzel.
Hazır imar planını hazırladık.
Tamam.
Kamulaştırma yapılmasını önergemin gündeme alınarak kabul edilmesini talep ediyorum.
Tamam. Şimdi çok teşekkür ederiz. Birol Bey, hassasiyet için kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
2010 yılında Birol Şahin bunu söylemiş. Ne güzel değil mi? 2010 yılında görmüş bu işi. Fuar olması lazım ama iki dönemde kendi meclis üyesi de. Keşke bu 10 yılda AK Parti iktidarında belediye başkanı birisinin yerine Birol Şahin olsa da bunu yapsaydık ya.
Neyse.
Evet. Kesinlikle diyorum yani.
Cenab-ı Allah inşallah bize nasip eder.
Ama bir türlü kabul ettirememiş demek projeyi. Şimdi biz kabul ederiz, merak etme.
Tamam. Seni belediye yaptım. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na Balıkesir'de bir fuar alanı bulunmadığı için fuarlar pazar yerleri veya boş alanlarda yapılabilmektedir. Oysa Balıkesir Altıeylül ilçesi 500 dönüm büyüklüğünde fuar alanı imar planı vardır. Geçmiş dönemde bazı parseller satın alınmıştır. Bu alanda bir an önce fuarların yapılmak üzere alanda kalan parsellerin kamulaştırılmasını yapılabilmesi için kamulaştırma programına alınmasını talep ve arz ederim. Mehmet Birol Şahin, meclis üyemiz. 5 yıllık kamulaştırma programına alınması için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.